Günaydın sevgili Yeni Bir Mecra izleyenleri. Hafta başı ile karşınızdayız. Bugün 7 Haziran Pazartesi. Günün öne çıkan başlıklarını İrfan Uçar ile birlikte değerlendireceğiz. Gündem yine yoğun İrfan, ne dersin?
Evet, günaydınlar. Gerçekten de yoğun. Özellikle pazar günleri Sedat Peker herkesi sabah 7.30'da uyandırıyor. Siyasetçileri, gazetecileri, AKP'lileri, herkesi uyandırıyor. Sonra bir gündem oluşturuyor ve o gündem pazartesi günü gazetelere yansıyor, salı günü grup toplantılarına yansıyor ve hafta boyunca sürüyor bu. Ben Cumhuriyet Gazetesi ile başlayayım. Cumhuriyet Gazetesi seçim kahvesi çete liderinden diye Sedat Peker'in dünkü açıklamasından yola çıkarak manşetini oluşturmuş. Ama manşeti ikiye bölmüş. İkinci haber bağımsızlığı yitiriyoruz diyor. Bir emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz'un kitabı çıkmış. Ondan yola çıkarak böyle bir haber yapmış. Sedat Peker ile Metin Külünk'ün yan yana oturmuş fotoğrafını yayınlıyor. Dikkat, ben daha önce bu fotoğrafı görmedim. Fotomontaj değil. Yani bazen gazeteciler kolaj yaparlar hani ikisini ama öyle değil. Beraber çekilmiş fotoğrafı kullanmış. Birazdan detaylarına gireceğiz. Cumhuriyet Gazetesi Boğaziçi'nde kıyım başlığını kullanmış. Melih Bulu rektör olarak atandı. Önce tepkileri dindirmek için demokrat rolüne üstlendi. Ama öyle olmadığı ortaya çıktı. Gittikçe AKP'nin geleneksel siyaset tarzını, geleneksel yönetim tarzını benimsiyor. Oradaki hocaları işlevsiz kılıyor. Her geçen gün 3 hoca şu ana kadar derslerden alıkonulmuş durumda. Dün liselere geçiş sınavı yapıldı. Fen ve matematik belirleyici olacak diyor. Milyonlarca öğrenci girdi. Çocuklar için çok zorlu bir dönemdi. Hazırlıkları, sınava hazırlanamadılar. Pandeminin getirmiş olduğu bir stres vardı. Derslere devam edemediler.
1 milyon 200 bin aşkın öğrenci girdi. Hem pandemiden ziyade hem de olanaksızlıklar vardı. EBA'ya, internete ulaşamayan, dağda tepede ders çalışmaya, telefonu çekip de ders çalışmaya çalışan bir sürü öğrenciyi biz haberlerde de görmüştük, karşımıza çıkmıştı. Eşitsizliğiyle de bu yıl LGS daha çok gündem oldu sanıyorum Türkiye'de.
Evet.
Ben Cumhuriyet'te son bir haberi anacağım ama aslında manşeti de hak eden bir haber. Toprak Mahsulleri Ofisi'ndeki yolsuzluğun AKP'li isimlere uzandığı öne sürülüyor. 70 milyonluk vurgun diyor. Zehra Özdilek'in haberi. Kutlamak lazım. Türkiye Toprak Mahsulleri Ofisi Şanlıurfa Şubesi'nde 70 milyon liralık yolsuzluk yapıldığı iddiasıyla şube müdür yardımcısı Abdurrahman Bağlı ve 3 kişi tutuklandı. Abdurrahman Bağlı öyle sanıyorum ki Mazhar Bağlı'nın Merkez Karar Yönetim Kurulu eski milletvekili, onun akrabası, kendisi de oralıydı. Onun yakını olsa gerek. Evet. Kardeşiymiş. Kardeşiymiş. Yani tutuklanması önemli bir şey. Demek ki bir şeyler oluyor. Karara geçiyorum. Savcıların sessizliği. Savcılar Sedat Peker'in ifşaatları karşısında bir sessizliği var. Ama şöyle bir şey duydum. Doğruluğundan emin değilim ama yaklaşık bir aydan fazla zamandır Sedat Peker videoları yayınlanıyor. Mahkemelerde firesiz AKP ne düşünür? İl başkanı, milletvekili, cumhurbaşkanı ne düşünürü gözeten yargı Peker'in açıklamalarından sonra daha farklı kararlar vermeye başlamış. Yani yargıda verilen kararlarda bir değişim umudu var. Yani yargı bürokrasi hükümetin gidiciliği konusunda bir nüve görünce farklı kararlar vermeye başladı. Ben bir dostumun gözlemiydi. Gerçekten ilginç bir durum.
Bu da aslında kimi yanıyla belki sevinebiliriz ama yargının ne halde olduğunun da göstergesi aynı zamanda.
Elbette, elbette.
Yani haklı olana hukuk ve adaletten yana değil, kim değişiyorsa, kimin tek elindeyse memleketin yönetimi yargıda ona göre hareket alıyor diyebiliriz. Çokça örneklerini gördük ama ilerleyen zamanlarda muhtemelen daha somut bir şekilde karşımıza çıkacak.
Evet, korkusuz Türkiye'nin <clears throat> uzun zamandır değişmeyen gündemini manşetine taşımış. <clears throat> Affedersiniz.
TÜİK ekonomi yılın ilk 3 ayında %7 büyüdü diye dursun, vatandaş gırtlağa kadar borca battı. Şimdi kesinlikle ekonomi dibe vuruyor, ekonomi büyüyor ama ufkumuzu açan Mustafa Durmuş Hoca'nın dünkü yeni bir mecradaki yazısına izleyicilerimizin bakmasını öneririm. Yani bu sistemde ekonominin büyümesi, işsizliğin azalması anlamına gelmiyor. Geniş kesimlerin cebine bir şey girdiği anlamına gelmiyor. Tam tersine ekonominin büyümesi onların yoksullaşması pahasına olduğunu anlatıyor. Dolayısıyla bu büyüme büyüme falan diyor ama yani keşke büyümesin diyeceksin. Yani zira alabildiğine sömürü artıyor.
Halk küçülürken kişiler büyüyor.
Aynen. Yani finans kapital büyüyor. Büyük şirketler büyüyor. Halkın cebine bir şey girmiyor. O açıdan Mustafa Durmuş'un yazısını bakmak lazım. Korkusuz'da bir haber daha var. AKP'li vekilin babası doğa katliamı yaptı. Şırnak'ın Cudi Dağı'nda binlerce ağaç maden ocağı için kesildi. CHP İl Başkanı Cihangir Bilin, kömür ocaklarının AKP İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez'in babası Mardin eski vekili Süleyman Bölünmez'e ait olduğunu öne sürdü. Bilin, gözümün önünde 100 kamyon ağaç kestiler diyor ve bir de fotoğraf paylaşmışlar. Durum bu. Doğa Edirne'den Kars'a, Şırnak'tan İkizdere'ye, Kaz Dağları'na kadar her yerde talan ediliyor.
Kararı bitirdin mi? Karardan sonra tam AKP'li vekiller <clears throat> meselesine girince birgünde manşetini öyle devam etmişti. Eğer bitirdiysen ben bir günden devam edeyim.
Buyurun. Hı?
Bir günde eski AKP'li vekili manşetini taşımış. Yetişe liyakat diyor. Eski AKP'li vekil Yetiş'in Kızılay'a bağlı Sağlık AŞ şirketine 30.000 TL maaşla genel müdür yapıldığı açığa çıktı. Yetiş'in eşi de Kızılay'da aynı zamanda çalışıyor. Yetiş kim imiş? İsmi birçok usulsüzlükle anılmıştı bu zamana kadar Kızılay'ın. Eski AKP Adıyaman Milletvekili Muhammed Murtaza Yetiş. Daha önce vekilliğinden sonra Kızılay'da başhekim olarak çalışmaya başlamıştı. Hemen ardından ise tam bu 1 Haziran tarihinde genel müdür olarak atandığı öğrenildi. AKP'lilerin vekillikten sonra aslında nerelerde yer aldığını ve aile boyu yerleştiklerinin de bir göstergesi. Tam senin haberinden sonra bunu da vermiş, iletmiş olalım. Aynı zamanda yine birgün Boğaziçi'ndeki yaşananlara dikkat çekmiş ve hocaların derslerden alınmasına, Melih Bulu'nun atanmasından sonra 100 günü aşkın eylem devam ediyor. Hocalar sırtını rektörlüğe dönüyor. Bir sürü usulsüz atama oldu. Üniversite dışından yine dekan atamaları oldu. Şimdi de Melih Bulu'yu protesto eden hocalardan tabiri yerindeyse hınç çıkarıyorlar. Hınçlarını çıkarıyorlar. Hocalardan çıkarıyorlar. Memlekete yön veren, memleketin geleceğini aslında garanti altına alan üniversitelerden yetişen insanların ve yetiştiren insanların Melih Bulu ve takımına nasıl rezil edildiğinin acı bir fotoğrafı yine bu haberde. Ardından pandemi, kriz ve gıda tekellerine uğramıyor diye bir haber yapmış. Bu süreç boyunca pandemi koşullarında aslında gıda sektörünün ne kadar önemli olduğunu, iklim ve doğa koşullarının korumanın, sahip çıkmanın ne kadar önemli olduğuna biz değindik. Ancak yine gelişmekte ve gelişmemiş ülkeler daha fazla yoksullukla karşı karşıya kalırken tekeller buradan büyüdü ve çok fazla kar etmeye başladı. Bunların başında ABD, Çin ve Rusya ile birlikte AB ülkeleri geliyor. Hemen ardından Yeni Şafak'a geçeceğim. Yeni Şafak'la beraber diğer gazeteleri de almak istiyorum. ABD Türkiye için güvenlik sorunu diye bir manşet atmış Yeni Şafak. ABD'yi yine düşman ilan etti ve ABD düşmanlığı üzerinden Türkiye'deki iç politikasını dengelemeye çalışıyor. Türkiye'deki iç politikası ne? PKK ile olan durum aslında Kürtlere karşı, PKK ile de değil Kürtlere karşı, bölge halkına karşı yapılan saldırıları biraz daha meşrulaştırmak amacıyla hem PKK'ye hem de buradan ABD'ye destek çıkıyor diye mesaj vermiş. Bir de anket yapmışlar, soru sormuşlar daha doğrusu. ABD ile Rusya arasında tercih yaparsanız kimi tercih edersiniz diye sormuşlar. %21 nokta küsür, %21.1 ABD demiş. Geri kalan 78'lik kesim Rusya demiş. Şimdi Türkiye'nin Rusya ile de ABD ile de arası kötü. İkisini karşısına koymuş ama şimdi ABD'yi eleştiriyor ufak ufak. Hoşlanmıyor politikalarından. Ama daha geçen hafta üstelik hükümetin en başındaki kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ABD CEO'larıyla bir görüşme gerçekleştirildi ve onlara Türkiye'de nasıl yatırım yapacakları, nasıl iş sahası edinmeleri gerektiği güzel güzel anlatıldı. ABD'deki insanlar, iş insanları Türkiye'ye çekilmeye çalışıldı. Bir hafta sonrasında da içerideki belki biraz havayı almak için, dengeleri değiştirmek, dengelemek için şimdi ABD, Amerika Birleşik Devletleri yine düşman oldu. Bir hafta sonra hangi anlaşmaları göreceğiz ardından bilmiyoruz. Hemen bir diğer habere geçeceğim. Marmara'yı kurtaracak acil eylem planı. Murat Kurum 22 maddelik bir maddeler dizisi açıkladı. Eylem planı hazırlığı diye yine müjde, hükümetin çok iyi planları arasında yer aldıklarından bahsetti. Ama yine bir hafta önce bu müsilajla ilgili problemin ortadan kaldırılması, iklim değişikliği ve Marmara Denizi sorunları üzerine muhalefet partileri bir soru önergesi vermişti ve AKP, MHP oylarıyla reddedilmişti. AKP şunu demeye çalışıyor aslında, bu işi yaparsak biz yaparız. Reddediyor mecliste, ardından onu geri kendisi getiriyor ve kendisi çözmüş gibi aslında gösteriyor. Bu zamana kadar Marmara için birçok haber yazıldı, çizildi. Marmara Denizi'nin kirliliğinden bahsedildi, önlem alınması gerektiğinden bahsetti. Bunları hep kulak ardına atan AKP hükümeti, iktidarı aslında İstanbul'un da ihanet ettik diye de açıklamalarda bulunmuşlardı. Hem aşırı kentleşmesine, sanayileşmesine ve doğanın yeşil alanının adeta kalmamasına, betonlaşmasına sebep olan AKP hükümeti 19 yıl boyunca şimdi acil eylem planı ile önce Marmara Denizi'ni müsilajdan kurtarmaya çalışacağının müjdesini vermiş diyelim. Ardından Hürriyet'e geçiyorum. Hürriyet'te de bu yaz düğün rekoru var diyor Hürriyet. Hürriyet'in manşeti eğlenceli, yine pembe bulutlar üzerinde dolaşıyor Hürriyet.
Geçen yıllarda 500 bin olan düğün sayısı bu yıl açılmayla birlikte ne problem olur ileriki günlerde diye önünü almak için insanlar düğünlerini hızlıca yapmaya başlamışlar ve 750 bine çıkmış. Bunu aslında böyle güzel de bir haber diye gösteriyor. Şimdi biz aşılama takvimine bakacağız. 800 binler üzerinde olması gereken aşılamanın 250 binlerde hala 280 binlerde olduğundan şikayet ediyorlar. TTB başta olmak üzere sağlık örgütleri. Bu ne demek olacak? Düzenli ve hızlı bir aşılama yapılmazsa biz önümüzdeki aylarda muhtemelen sonbaharda yine pikler yaşayacağız. Yine vaka sayıları tavan yapacak ama Hürriyet düğün rekorunun kırılmasının peşinde. Bu da tabii ekonomiyi canlandırmanın bir aracı olarak servis ediliyor. Yine bakan kurumun Marmara Denizi'ni nasıl kurtaracağına dair bir haber var. Onu süsleyip püsleyip vermişler. Onun dışında Hürriyet'ten de aktaracaklarım bu kadar.
Peki Hürriyet'te Peker'le ilgili birinci sayfada bir şey var mı? Ya da Ziraat Bankası'na borçlarını ödediğine dair bir şey var mı?
Hayır, hayır. Mercekle arasak <laughs> yok.
Yani Ziraat Bankası'ndan 780 milyon TL para, milyon dolar para aldılar.
Satır aralarında. Demirören
Demirören grubu ve öyle emanet edildi.
daha faizini daha ödememişken
Evet, 2 yıl faizsiz. 2 yıl faizsiz.
üretici çiftçiler, köylüler, çalışan, geçimini pandemi koşullarıyla birlikte kredi çekerek sağlamaya devam eden insanlar birazdan da göreceğiz. Ekmeğini, yemeğini çöpten sağlamaya çalışan insanlar bir anda dururken, fakirleşirken, daha zor koşullarda ve vergiler de hiç ensesinden eksik olmazken milyon dolarları iç eden sermaye sahiplerinden faiz dahi alınmıyor.
Alınmıyor. Ben Sözcü'yle devam edeyim. Sözcü tam da bu iddialar doğru mu değil mi açıklayın diyor. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in üzerinden yapmış haberini. Suç örgütü lideri Sedat Peker dün paylaştı 9. videoda yine çeşitli iddialarda bulundu. CHP'li Özel iddialar vahim dedi ve iktidara bu soruları sordu. Soruları izninden bir paylaşayım. Demirören Ziraat Bankası'na aldığı kredi ödendi mi ödenmedi mi?
Soru. AKP'li Metin Külünk mafyadan çanta çanta para aldı mı, almadı mı? Çok net sorular. Yani Sedat Peker bunları bir, bir buçuk saatlik bir videoda kendine has tarzıyla falan anlattı ama böyle rafine hale getirmiş. Biden görüşmesi öncesi Peker'den susması istendi mi, istenmedi mi? Metin Külünk aramış, rica etmiş, sakinleştirmiş. Onu söylüyor. Yani biz aslında bu soruların yanıtlarını Peker'den biliyoruz. Ama doğrulanıp doğrulanmadığını hükümetten beklemek gerekiyor. Sorulara devam ediyorum. Sezgin Baran Korkmaz aranıyorken Soylu'yla görüştü mü, görüşmedi mi? Soylu, Sezgin Baran Korkmaz'a tahkikat başladı, yurt dışına çık dedi mi, demedi mi? Bunun bir ayrıntısı daha var. Bir iş adamının borcunu unut, üstünü çiz ve çek git demiş. AKP seçimde Sedat Peker'in ürettiği kahveden dağıttı mı, dağıtmadı mı? Ben biliyorum, dağıttı. Bir çalışan iş arkadaşım evine bırakmıştı, getirdi. AKP bunu kahve getirdi, dağıttı. Gazeteciler Korkmaz'ın lüks otelinde bedava tatil yaptı mı, yapmadı mı? Yani en masumu belki de bu. Aranan Korkmaz'ın otelinde hakim ve savcılar tatil için kaldı mı, kalmadı mı? Bu önemli. Evet. Bunlar ortaya çıksın, iftira mı değil mi millet gerçekleri öğrensin.
Hiçbirine yanıt yok.
Yani Ahmet Şık bir mafya düzeninden söz ediyordu. Hani bu var olan hukuksuzlukları abartarak mı söylüyor diye insan düşünüyor. Değil yani düpedüz ortaklık. Evet. Çarşı pazarda vatandaşa TL değer kaybını sorduk, bir dokunduk, bir ah işittik diyor. Alyansımı bile sattım diyor. Erdoğan'ın faiz açıklamasının ardından dövizin fırlaması halkı kaygılandırıyor. Bir vatandaş markete gitmek için alyansımı sattım. Dolardaki artış her şeye zam geliyor. Artış da her şeye zam geliyor dedi. İşte tepkiler diyor. Vatandaşın sesine sayfalarına yansıtmaya çalışmış. Yeni Yaşam'a geçeceğim. Yeni Yaşam KDP Ankara'nın kara gücü mü diyor. Aslında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminde bir süredir çok ciddi gelişmeler oluyor. Hatırlarsan Savunma Bakanı önce gitmişti. Irak'la da görüşmüştü. Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile de görüşmüştü. Ya siz yaparsınız ya biz yaparız diye. Buradaki iddia Peşmerge ile PKK'nin operasyon yapıldığı, 5 peşmergenin öldüğü bir durum var. Orada PKK'ler mi yaptı yoksa bir hava bombardımanı sonucu mu öldü diye bir açık olmayan bir bilgi de var. Ama 90'lı yıllarda sona eren Kürtlerin birbiriyle savaşı yeniden gerilimli bir atmosferde, savaş başladı anlamında söylemiyorum ama gerilimli bir atmosferde Türkiye orayı oldukça zorluyor ve Mahmur'a yönelik bir operasyon yapıldı. İnsansız hava aracı, silahlı hava aracı gitmiş. Orada gelişmeler var. Mahmur bilindiği gibi 90'lı yıllarda hava bombardımanından dolayı köylerini terk edenlerin gidip yerleştiği ve Birleşmiş Milletler'in bünyesindeki bir mülteci kampı. Hatta Birleşmiş Milletler'deki Amerika'nın Birleşmiş Milletler'deki elçisi, temsilcisi bu konuda bir takım girişimlerde de bulunmuş, haberlerde var. Son olarak ben Yeni Çağ'dan bahsedeyim, sözü sana bırakayım. AKP'nin inşaat aşkı ekonomiyi betona gömdü manşetini kullanmış. NATO zirvesinde ilke tam bağımsızlık olmalı diye Erdoğan'a öneride bulunmuş. Bir takım büyükelçilerden görüş almış Yeni Çağ. Mahkemede uzlaşanlar için ağaç dikilecek diye bir suçun cezasının infazı bağlamında bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Evet, Yeni Çağ Peker falan meselesine falan hiç değinmemiş. Kapatmış yani.
Ben de Peker'den bıraktın, Evrensel'e geçeyim. Evrensel'de manşetine yargı neden sessiz diye soruyla başlamış. Aslında bu da Peker'in ifşaatlarının sürdürmesinin ardından gelen iddiaların soruşturulmasını talep eden bir manşet ve sadece mecbur kaldığı için, aslında baskılar olduğu için bu ifşaatların içinden sadece Kutlu Adalı cinayetine ilişkin iddiaların soruşturulduğundan ve ötesinin de araştırılması gerektiğinden bahsediyor. Evrensel yargı emniyet bir arada Korkmaz'ın otelinde. Yine bu da aslında çok konuşulan ve tartışılan başlıklardan birisiydi ifşaat meselesinde. Bakan Soylu'nun da bir iş insanının 45 milyon dolar alacağını silmesi karşılığında Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkacağını iddia etti. Burada yine Peker. Şimdi Evrensel aynı zamanda mecbur kalmadıkça yargı harekete geçmiyor demiş Peker'in ifşaatları konusunda. Yine sen de saydın ama Beşli Çete'nin aynı zamanda Azerbaycan'dan ihaleler aldığı bir ek var. Yine 750 milyon dolar kredisinin faizini bile ödemediğinden bahsediyor Demirören'in ve 10 milyon dolar yolladığım bir milletvekili yok ama daha çok milletvekili var diyor. Aynı zamanda Peker işi biraz daha büyüttü. Yine LGS'ye giren öğrenciler var. LGS adil değildi, çocuklarımız da eşit koşullarda hazırlanmadı diyorlar. Ve bir bugünün önemli aslında Ankara'da görülecek bir dava var, ondan da bahsedelim. Şimdi Musa Orhan'ın da yine ilk sayfadan tutuklu yargılanması için çağrıda bulunmuş Evrensel. İpek Er'in davasına bakan avukatla görüşmüş ve o da tutuklama talep etmiş. Bir yanda bu var. Bir yanda Peker'in iddiaları konusunda devlet, mafya, siyaset ve sermaye ilişkilerinin nasıl açık edildiği var ama harekete geçmeyen, kılını kıpırdatmayan bir yargı var. Öte yandan tacizcilerin, tecavüzcülerin ortada gezdiği, kadınların yaşamak istiyoruz taleplerinin her gün yeniden susturulduğu bir ortam var. Bugün Ankara'da tam 33 tane kadın yargılanacak. Dava açıldı haklarında. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin ardından kabul etmediklerini dile getiren ve bir açıklama yapmak isteyen kadınlara bir müdahale olmuştu ve gözaltına alınmışlardı darp edilerek. Bu kadınların hakkında bir de dava açıldı. Bugün Ankara Adliyesi 28. Asliye'de kadınlar yargılanacak. Biz de oradan takip edeceğiz diyelim. Hemen ardından son gazetemiz olan Sabah'a geçiyorum. Sabah'ta yine Marmara'ya Haliç modeli diyor. Yine Bakan Kurum'un açıkladığıyla tabii bunu da Başkan Erdoğan talimat etmiş. Onun üzerine harekete geçmişler.
Temizlik seferberliği başlamışlar. Marmara Denizi'ni kurtaracaklar. Önce öldürdüler, sonra kurtarmaya çalışacaklar. 3 yıl boyunca bu temizliğin devam edeceğinden bahsediyorlar ve aynı zamanda burayı kirleten gemilerin, fabrika atıklarının da biyolojik olarak hayata döndürülmesinden bahsediyorlar. Sevgili izleyenler, bugünlük günün öne çıkan başlıklarını değerlendirdik, yorumlamaya çalıştık. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.